Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız ve kanalımızın adını değiştirdik arkadaşlar. Ve bugün sizlerle 1 dolar tekne vs 1 milyon dolar tekne yapıyoruz. Ve karşımızda şu an 1 dolarlık tekne var arkadaşlar. Bu tekneyle yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Şuradan fırlata basalım ve gidiyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz ve beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Abi adamlar ne yapıyor? Adamlar bomba mı atıyor? Burada bir tane adam var. Gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın ilk burayı geçtikten sonra saat dünyası var. Sonra da böyle çiçekli bir yer var ama Allah. Ya bence yani sona kadar gidemeyeceğiz çünkü timsahlı yer var arkadaşlar. Orası çok kötü bir yer. Işık hızında ölebiliriz orada. Tabii oraya gidebilirsek. Oraya gidemeyebiliriz. Artık bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta The Games diye bir event başladı. Yani ben şu an o event'e katıldım. Bakalım neredeyiz? Şu an çiçekli yer dediğimiz burası. Buraya geçiyoruz. Burayı da geçtiğimiz gibi o bowling yeri. Burada ölebilirim arkadaşlar. Burada ölebilirim. Şu en sonu biraz sıkıntı. Üstüme çıktı. Şuradan geçelim. Bir tane daha geldi. Bak ölüyoruz arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Birkaç parçamız kaldı şu an. Evet. Patlamış mısır yere bomba atıyorlar bak. Bomba atıyorlar. Doçlamam lazım. Allah. Allah. Al. Çarptım mı? Yok çarpmadım. Geçtim be. Aa arkadaşlar motor gitti. Öldük. %100 öldük şimdi. Daha timsah yerine gidemeden öldük arkadaşlar. Geçmiş olsun diyoruz. Ama gidiyorum aslında. Bir belki burayı da geçeriz de ondan sonraki yerde %100 ölürüz diyecektim. Abi atla atla atla, öleceğim. Bir parça kaldı. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar. Evet. 1 dolarlık teknemiz başarılı olamadı. Bakalım kaç altın kazandık. Tam tamına 70 altın kazanmışız. Şimdi 10 dolar, ay 1000 dolarlık tekneye geçiyoruz arkadaşlar. 1000 dolarla evet dedim ve geldi. Bu 1000 dolarlık tekne arkadaşlar. Yine aynı şekilde motoru var. Ama bu geminin çatısı da var. Bir de biraz büyük. Şimdi yine fırlata bastık ve ilerliyoruz. En son sanırım şu gamer yerinde ölmüştük şurası.
O yüzden orayı geçmeye çalışacağım. Abi adamlar ne yapmış? O ne? Arkadaşlar bu oyunda çok prolar var. Bakayım o hangi takım? Bir de adam bir kişi arkadaşlar, tekne ters döndü. Geçmiş olsun, tekne ters döndü. Nereye gidiyorum abi? Tekne ters döndü, hayır. Ya tekne niye ters dönüyorsun? Arkadaşlar gitti ya. Hızlı gidemeyeceğiz. Şu dünyaya kadar bak, bir tane sirk dünyası var arkadaşlar. Ha, o dünya değil. Arkadaşlar düz dönemeyeceğiz mecbur. Ben o zaman hemen bir reset çekip tekrar başlayayım arkadaşlar. Çünkü böyle olmayacak. Ters gidemeyiz yani. Ters gidiyoruz. Şu an 20 altın kazanmışız. Arkadaşlar bu arada bundan önceki video bir 297 izlenmiş. O 297 kişiye teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan 1000 dolarlık botu tekrar çıkardık. Tekrar çıkıyoruz yola. Hadi bakalım, bismillah. Gidiyoruz. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve diğer videolarımı da bakabilirsiniz. Mesela bir tane Brookhaven Troll serimiz var arkadaşlar. Bu arada Brookhaven Troll'ün devamı gelecek. Şimdi bakalım. Evet, yine aynı dünyalar sanırım. Evet, aynı dünya. Şu timsah. Timsahta ölebiliriz de yine ters döndü abi. Bu ne? Ya yine ters döndü arkadaşlar. Ama gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Gidiyoruz. Hadi. Gidiyor şu an bot ama her şeye çarpıyor yani. Çatımız kırılacak, o belli. Bot niye yana gidiyor ya? Yok arkadaşlar, bunda da sıkıştık. Niye bot ters dönüyor ki? Anlamadım yani. Şuradan 1000 dolarlık botu yine çıkarıyoruz. Hep çıkardık şu 1000 dolarlığı. 1 milyon dolarlığa geçemedik abi. Fırlat. Timsahtan sonra arı yeri var. Orası da biraz zor. Pankek çok zor değil bu arada. Ha, ondan sonrası en zoru zaten. Yani onu söylememe bile gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu arada oyunun ismini bilmeyenler için oyunun ismi Build a Boat for a Treasure. Ya abi! Bu ne? Bu ne? Yine ters döndüm. Abi bu ne ya? Artık yavaş yavaş gideceğim. Gerçek söylüyorum. O kadar yavaş gideceğim ki artık.
Ha, oyuna sinir oldum şu an. Buradan çıkaralım. Bir 1 milyon dolarlığa geçemedik abi. Bu ne ya? Şuradan yine gidiyoruz. Bu video normalde bir 9-8 dakika sürerdi ama şu an 6 dakikaya çıktı bu geminin ters dönmesi yüzünden. Şu aralardan geçelim. Ha, bu sefer düşmeyeceğim. Önlemlerimi aldım. Bak tam şuraya giriyorum ya. Şurada düşüyorum. Burada bir şey var çünkü. Bir de göremiyoruz da. Heh. Böyle işte. Evet, ilerliyoruz. Let's go. Döndüm. Şuradan da döneyim. Her yerden dönüyorum artık. Usta şoför olacağım ha. Bak buradan da dikkatli gireceğim. Ters dönmeyeyim. Ters dönersem şimdi. Arkadaşlar düşünsenize şu timsahlı yerden bir önceki yerde ters dönüyormuşum. Vallahi artık reset çekmem ama timsahlar da beni yiyecek. O belli zaten. Yani 1 milyon dolarlık teknede de timsahlar beni yiyebilir. Hem önde bir bot var. Onu geçeceğiz. Birazdan önüme düştü yine. Çatı yavaştan kırılmaya başladı. Şu motor kırılmasın da. Motor kırılırsa yandık. Hemen geçelim şuradan. Abi niye önüme düşüyor bunlar? Kırmızıya boyandı. Popcorn dünyası. Siege burasıymış bu arada. Biz burada ölmüştük. Önümüzdeki çocuğu geçeceğiz şimdi. Ya abi kim atıyor? Bombalar bana şey, her şey, herkes bana dalıyor. Şu çocuğa hiç dalmadılar. Aa bu benim. Aa evet, şu ikisi benim botum. Ben reset çekmiştim. Çok garip bir olayla karşılaşıyoruz şu an. Kendi botlarım kendi kendine ilerliyor. Ve hala hayattalar ama ben daha dayanıklıyım. Ya yine ters döndü abi. Artık kendisine bırakacak. Oo, ikiye bölündü. Arkadaşlar burada ölebiliriz. Evet, motor gitti. Motor gitti abi. Burada ölebiliriz şu an. Öldük. Aa, hadi. Atladım. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Atladım. Şu an ben daha dayanıklı tarafındayım. Ama burası gidecek sanırım. Timsahlı yere geldik arkadaşlar. Timsahlı yer hayırlı olsun. Geldik.
Abi gelmeyin. Öleceğim zaten şurada. Aa, şu yanındaki şeye dalıyorlar. Abi. Aa, düştüm. Hayır. Hayır. Oh, tekrar çıktım. Gidiyoruz. Abi yapmayın. Geçiyorum sanırım. İ harfiyle geçiyorum. Hayır. Öldüm. Öldüm. Evet. 1000 dolarlık tekne tamı tamına timsahlı yere kadar dayanabildi. Şimdi inşallah sona gidebilirim arkadaşlar. 1 milyon dolarlık tekneyi deniyorum. Ve 1 milyon dolarlık tekne için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve geliyor arkadaşlar. Evet gelsin. Evet'e bastım. 1 milyon dolarlık tekne arkadaşlar. Yukarıda kalkan bile var abi. Çok dayanıklı bir tekne. Bindik. Hadi bakalım fırlat. İlerliyoruz. Motor çalışmıyor deme sakın. Harbi motor çalışmıyor. Dur bir dakika, düzelteceğim bu motoru. Reset çektim. Motor niye çalışmaz? Gemi gidiyor ha. Şuradan yine 1 milyon dolarlık teknemizi çıkartıyoruz. Uğraştırıyor adamlar bizi. Şimdi şunu alacağız. Böyle koyacağım abi bak. Bu çalışır inşallah. Hadi bakalım. Abi yok, bu da çalışmıyor. Neden ki? Aa, teknem orada kalmış. Ama yine de yeni yükleyeceğim. 1 milyon dolarlık bot. O zaman bunu yukarı değil aşağı çekeceğiz. Yani şöyle olacak. Şimdi deneyelim. Yok abi çalışmıyor. Tamam artık gideceğim. Kalkan açmayı unutmayalım. Bombalarımız var ha. Bombalar da var. Abi kalkan niye kapandı? Normal normal gideceğiz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Süremiyoruz da o zaman buraya oturalım. Evet. Gidiyoruz. Daha ilk yerdeyiz. Timsahlı yere geçeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım son durumumuz ne olacak? Kalkana vurdu. İlerliyoruz. Kraliyet üyesi yazıyor üstünde. Bu arada videonun sonunda bir tane kutu açacağım arkadaşlar. En güçlü kutuyu, bakalım ne çıkacak. Geçtik. Saatli yerdeyiz.
Bakalım biraz şöyle şeyleri vuralım. Şuna bastım. Önümüze hedef çıkarsa onu vuracağım hemen. Pat diye vuracağım. Mesela sen git buradan. Abi top nereye gitti? Yok, toplar çalışmıyormuş, o belli. Nasıl kanka, kalkan bizim değmediğimiz şeylere. Oo abi yol bomboş. Burada çok iyi durumumuz şu an. Şu motor çalışsa var ya. Motor çalışmıyor ama. Abi ben bir şey yaptım. Ne oluyor? Takıldı ya, bot takıldı. Sökün şunları abi, ben ne yaptım? Hayır, aşağı düştüm. Hayır. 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 1 milyonluk dolarlık tekne de kaybedemem. Üstüne çıktım abi, geri gidiyorum. Geldim. Hayır, geri gitme. Oturdum be. Motor şimdi gidecek bu arada. Evet, bowling dünyasındayız. İnşallah yine üstüme abi kalkan gitti. Evet, artık gemimiz hasar görmeye başladı arkadaşlar. Çünkü kalkan çok önemli bir şeydi bizim için. Artık kalkan diye bir şey yok. Her şeyi kırıyor abi. Bari şunlara değmeyeyim. Üstüme geldi. Çatı kırılacak. Abi bowling topunu yok ettik. Çatı kırılmadı ha. Ama çatının şu parçası kırılmış ama burada çatı kırılabilir. Çatı kırılırsa kepçaplar filan şu bölümde üstümüze düşecek. Ve onda hayatta kalamayabiliriz. Ama yapacak bir şey yok. Abi gidin buradan. Bir şeyi patlattım da ben nereye gidiyorum abi? Ne? Şu şey niye çok tekne durdu? Ben şunu durdurdum. Gitmeye başladı. İlerliyoruz. Ah. Geçtim. Evet, şeye geldik. Gamer bölümüne. Bu arada şu makinenin içine girebiliyoruz diye biliyorum. Ama onu sonra gösteririm. Bundan sonra da bu tekne halini araba halini yapacağım arkadaşlar. Videoya bir 15 like gelirse İlerliyoruz abi. Öleceğimi hissediyorum. Abi benim koltuk kırılmış. Şuna geçeyim. Evet geldik. Ketçaplı bölüme. Ketçap. Ketçap. Evet botumuzu kıpkırmızı ettiniz ya. Abi Volker'im gitti. Saçım da gitti. Evet bot artık kıpkırmızı arkadaşlar. Teknemiz dayanabilir mi bilmiyorum. Her şeyin üstünden geçiyoruz. Böyle yanlarda gitmemiz de çok kötü timsah yerine göre. Timsahlar bizi ham edecek gibi görünüyor. Çünkü koltuk gitti abi. Geçmiş olsun. Koltuk gitti. Timsahlar geliyor. Nam nam edecekler beni şimdi. Bu timsahlar eskiden çok hasar veriyordu bu arada arkadaşlar. Bir dokunduğunda bütün tekne gidiyordu neredeyse eskiden. Hayatta mıyım? Hayattayım. Tekne küçülüyor bu arada arkadaşlar. Üf, 3 tane timsah geçti. Hayattayım. Hayattayım, arı yerine geldim. Burada ölebilirim. Hadi ilerliyoruz. Hayır. Hayır. Öleceğim sanırım arkadaşlar. Büyük ihtimalle öleceğiz. Bir risk alıp yukarı mı çıksam? Yukarı çıkmayı deniyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. İzin vermeyeceğim. Geldim. Şuraya atla. Hayır. Hayır. Geçiyorum. Abi öleceğim. Ne oluyor? Tekne gidiyor. Oh, hayattayım. Hadi kazanacağız arkadaşlar. 1 milyon dolarlık tekne bunu yapacak. Dayanırsın 1 milyon dolarlık tekne. Hadi be. Hadi be, dayanırız. Gidemiyoruz yalnız. Abi tekne hasar almıyor. Şu an çok nadir bir olay yaşanıyor. Hasar almıyorum. İlerliyoruz. Bu arada tekne ters döndü. Burada gidebilir işte. Yok, bunu da açtık arkadaşlar. Hasar almıyor şu an.
İlerliyoruz hadi. Son birkaç taş. Bakayım 1, 2, 3 taş sanırım. Hadi birazcık küçülmeye başladı. Ama hayatta kalacağız. Biliyorum. Hadi şu yana onu ıskaladık. Hadi şu taş da gitsin de kurtulalım şuradan. Aha yandan geçtim. Gidiyoruz arkadaşlar. Biraz koltuğum yok. Canım dolmuş, tamam, sıkıntı yok. Burada eskiden dikenler vardı. Ha, aşağıda var onlar. Evet, aşırı az kaldı. Kazanıyorum. Hayır, ters dönme. Ters dönerse bittik. Aa, boom. Hayır, hayatta kalacağım. Hayattayım. Arkadaşlar bitiriyoruz. 1 milyon dolarlık tekne kazanıyor. Ve 1 milyon dolarlık tekne kazanıyor. Evet, yolun sonuna kadar gitmeyi başardık. Bir ayağımı kaybetmişim gördüğünüz gibi. Evet, yolun sonu. Hazineyi alacağız arkadaşlar. Hak ettik hazineyi. Alıyoruz. Ben nasıl yürüyorum bu arada? Tek ayakla. Hazineyi aldıktan sonra da kutumuzu açıp videoyu bitiriyoruz. Bakalım kaç altın veriyor. Bir tane altın blok vermesi lazım. Bir tane altın bloğumuz kazandık arkadaşlar. Evet, şimdi başa dönüyoruz. Adamıza dönüyoruz. Kendi yerimize. Bakalım 1 milyon dolarlık tekneyle kaç para topladık? Üf, 132. 617 param oldu. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Ne çıktı? Çok iyi şeyler çıkmadı. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve herkese bay bay.